Hayat kovalamaca, yürü kovala. Diğer yanağını dönne vururlar ona da. Hepsinin de gözü var ve dinlemeyeceğim asla. İstediğimi yaparım ve istemem onay a.
Batuflex'i şu an iki şarkı dinledik yeni yıla girdiğimizden beri ve Batuflex şu an halen sinirli farkındaysanız. Böyle mutlu Batuflex'i görmüyoruz ama umarım yaz ayına doğru daha böyle pozitif bir Batuflex görürüz diye düşünüyorum. Şu an sanki senenin başında biraz o stresini, daha iç dünyasını bizlere aktarıyor gibi hissediyorum ben.
Her gün kaygı peşi bırakmaz ama en son şarkımı yapalı oldu bir saat. Çalışmaya ihtiyacım var ve günde yirmi saat. Bunu sadece birkaç saatinde müzik yaparak ah.
Aldım çantamı kola, çıktım yoluma. Kilometrelerce yol ve kimseyi tanımam.
Ey.
Aldım riskimi sola, gittim konuma. Bastım otoban
Evet, bu şarkı olmuş, olmuş. Yani ben hep şunu derim kankalar, sizler de biliyorsunuzdur zaten. Çoğu insan şarkılarda lirik arar. Ben buna katılmıyorum. Çünkü bazı rapçiler o kadar iyi lirik yazmaya kendilerini odaklıyorlar ki maalesef kullandıkları beatler, kullandıkları sound çok eski kalıyor kanka. Dinlerken çok fazla o enerjiyi, o havayı alamıyorum. Ama aynı zamanda iyi bir lirik, iyi bir sound'u siz bir araya getirdiğinizde ortaya muazzam iş çıkıyor kanka. Daha kırk yedinci sahneye geldim. Yani bu şarkı olmuş diyebiliyorum. Ve Batuflex gerçekten Batuflex dalga dönemlerinde çok club şarkılar yaptı. Aynı tarz beatler ama Batuflex'in şu an gerçekten doğal halini ben görüyorum ya. Böyle çok tek amacı iyi müzik yapmak. Yani ben iyi bir müzik yapayım. Bu bir türlü tutacak zaten. Çünkü eski Batuflex'te sanki şunu seziyorum. Ben sürekli para kazanayım, illa fazla dinleneyim diye böyle absürt böyle beatler kullanıyordu. Böyle çok da alıntılar da yapıyordu ama şu anki Batuflex gerçek Batuflex diyebilirim. Beğendim yani direkt şimdi şu andan.
yolunda hamdülillah. Çok dost kaybettim ve çok yol kat ettim. İçine ne sığdırdı bu koca dünya. Sevdim laf ettin ve sövdüm laf ettin ama
Ben bu kesiti ilk Instagram'da görmüştüm. Dinlediğim anda çok dona kaldım kanka. Yani vokal kullanımları çok iyiydi şarkıda. Şimdi full halini ben de ilk defa dinlemiş olacağım. Aslında sizin de hoşuna gitme sebebi bize vermiş olduğu o vibe. Yani o duyguyu iyi yansıtmış olması zaten zaten iyi bir şarkı sonucuna çıkmış oluyor ve Batuflex bu şarkıda da aynı şekilde hissederek okumuş. Yani öylesine stüdyoya girip de kanka bir beat aç dememiş.
çok dost kaybettim ve çok yol kat ettim. İçine ne sığdırdı bu koca dünya. Sevdim laf ettin ve sövdüm laf.
Ya şimdi Batuflex çok dost kaybetmiş. Tamam, onu da anlıyorum da yani gerçekten ben bir şey söylemek istiyorum. Ya bu rap piyasasına girdiğimden beri kanka bilmiyorum senin için çok güzel belki gözükebilir ama benim gerçekten bazen psikolojim kaldırmıyor. Gerçekten midemi bulandıran çok olay oluyor. Bunu Batuflex dışında söylüyorum, aklıma geldi, dostlardan falan bahsetti. Ya kardeşim para uğruna birisiyle birisi küsüyor. Sonra tekrardan bir araya geliyorlar. O onunla küstüğü için o onunla küsüyor. Sonra tekrar bir araya geliyorlar. Ya bu nasıl bir karakter kardeşim ya? Sorsalar herkese en delikanlı, en adam gibi adam benim diyorlar. Ya bu ne kardeşim? Herkes bir duruşunu belli etsin ya. Ya çıkarı bu kadar mı insan hisseder ya? İnsanlar beni görüyor. Rapçilerle video yapıyorum. Bir ünümüz var. İnsanlar fotoğraf çekiliyor. Kızlarla falan filan. Böyle dışarıdan iyi bir vibe veriyorum değil mi? Belki de öyle düşünüyorsun. Ama kanka ben yalnız kaldığım zaman, yani bunu kimseye anlatmadım. Aileme bile anlatmadım. Yani yalnız kaldığım zaman çok üzülüyorum aga. Niye üzülüyorum? Çünkü bir derdim olduğu zaman, bir problemim olduğu zaman gerçekten şaka yapmıyorum. Anlatacak bir insan yok kanka. Vallahi şaka yapmıyorum ya. Birisi de mi olmaz ya derdimi anlatabileceği? Yani bunu bazen çok içimde tutuyorum ama dayanamıyorum. Vallahi kanka dayanamıyorum. Şimdi bazı videolar çekiyorum. Sen bu videoyu niye çektin? Yok birisi birisiyle alakalı konuşuyor benim röportajımda. Sen buna niye izin verdin? Beni böyle çok fazla duygusal anlamda manipülasyon edip beni böyle kısıtlamaya, özgürlüğümü almaya çalışıyorlar. Tehdit ediyorlar kankalar. Ya çok olaylar var. Vallahi benim bazen psikolojim kaldırmıyor böyle. Midemin bulandığı çok anlar oluyor. E ben de bunlar gibi olmuyorum. Yani bunlar sanki bana para veriyormuş gibi, bana maaş veriyormuş gibi, bir de benim ne yapmam gerektiğim konusunda bana doğruymuş gibi beni manipüle etmeye çalışıyorlar. E kardeşim bana para verin, ben de sizin dediğinizi yapayım. Ama ben bunların dediklerini yapmadığım zaman ne oluyor arkadaşlar? Dövülüyor muyum? Hayır, dövülmüyorum. Gelsinler dövsünler amına koyayım, götü yiyorsa. Bir videoda rezil ederim. Tüm kirli çamaşırlarını anlatırım. Onlar üzülür bence. E ne oluyor? X bir rapçiyle oturdukları zaman X rapçilerle bu farklı senaryoları da düşünebilirsiniz kankalar. Yok Robert şöyle birisiydi, öyle birisi, böyle birisi diye diye rapçilerin böyle beyinlerini de yıkıyorlar. Tabi sağlıklı kafada olmuyorlar o an. Benimle alakalı kötü bir algı bırakıyorlar beyinlerinde ve sonrasında artık ne oluyorsa iletişim konusunda bazılarıyla sorun yaşıyorum. Bazıları unfollow atıyor durduk yere. Ne alaka? Hani birisinin arkasından konuşursun, sırtından vurursun. Böyle olaylar olsa eyvallah ama beni durduk yere sırf videolarımdan dolayı kanka, eleştiri yüzünden olsun falan filan. Yoksa benim karakterim yüzünden değil. Rapçilerin böyle beyinlerini yıkıyor o iyi insanlar. Sırf onların istediği gibi insan olmadığım için, onların çıkarlarına uymadığım için. Gerçekten yani dost diyebileceğim bir insan da yok. Yani birisi bana yakınlaştığı zaman kanka, bana bir şeyle geldiği zaman benden ne kadar iyilik koparır aslında ona bakıyorlar. Yani sen onlara bir şey verebiliyorsan o kadar iyisin. Dediğim gibi böyle paylaşacağım bir insan yok kanka. Yani illa rap piyasasından olmak zorunda değil. Bilmiyorum yani benim gerçek dostlarım nerede? Neredesiniz amına koyayım? Benim gerçek dostlarım belki lise zamanlarında, belki ilkokul zamanlarımdaydı ama ben bir statü olarak yükseldim. Belli bir noktaya geldim. Çok farklı bir Robert oldum. E haliyle bu durumda da onlar açısından kıskançlık olduğunu ben hissediyorum. Kıskançlık durumlarda meydana geldiği zaman iletişime geçmemeler, buluşmamalar gibi gibi birçok etkenler de oluyor. Ama onun dışında bu noktadan sonra benimle arkadaş olacak bir insan, dost olacak bir insan beni çıkar için kullanacak kanka. Şimdi diyeceksin Robert niye bunları anlatıyorsun? Kafayı mı yedin? Yo kanka, bu senin de yaşadığın bir durum, benim de yaşadığım bir durum. Al, sabahın altısında bu videoyu çekiyorum mesela. Sizin için uğraşıyoruz falan filan. Yani aklıma geldi, sizlere paylaşmak istedim. Bu şarkıda böyle bir hikaye. Dostluklardan, yediği kazıklardan ama buna rağmen nasıl ayakta kalabildiğinden, her şeye iyi bakmasını, birçok konu aslında Batuflex ele alıyor. Dark bir klip ve benim de aklıma geldi. İçimi dökmek istedim amına koyayım. Ne yapayım? Diyeceğim bu. Vallahi şaka yapmıyorum. Gerçekten böyle.
Ama bırakmadım, bana başka yol ya.
Sene bin dokuz yüz doksan dokuz, vah, gözlerimi açtığımda başlamıştı sinema. Eksiden başladım, bindirmiştim inada, annem kimseye bulaşma dedi, bulaşmışken harama. İnat etti kaçtık.
Ya burada e, tabii başka işlerden de bahsediyorlar. Üstü kapalı bir şekilde anlaşıyorlar. Çantalarla falan filan. Çünkü o işleri yapan insanlar banka transferi yapamazlar. Çünkü banka transferi yaptığı zaman yakalanırlar. Fakat ne yapıyorlar? Elden. Elden parayla. Ya çok girmeyelim oralara.
Vücudum yorgun, istedim oldu. Yanımda durdun, gül gibi soldun. Sürekli koştum, yolum uzundu.
Keyif sigarasını yakmış, parasını almış, mutlu. Ama bir yandan da içi var yani. Batuflex bu çıkamadı iki bin yirmi üçten bir türlü ya. Bence yeni yılda bu içindeki tüm o geçmişteki kötülüklerini atmaya çalışıyor. Daha farklı Batuflex göreceğiz bence yani ileriki şarkılarda her şarkısında öyle olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi Batuflex için biraz masum görüyorum kanka. Biraz saf görüyorum, iyi görüyorum. Böyle delikanlı birine benziyor. Bunu bir önceki videomda da söyledim. Gerçekten hani o an gerçekten de öyle düşünüyordum. Birisiyle oturduğumda Batuflex'le alakalı ne düşünüyorsun dediğinde bunu derdim. Videoda olduğum için söylemiyorum.
Ki maksimum hedefi vurdum. Bir gençlik var burada harcanan.
Bak güzel bir melodi girdi mesela. Bu şarkıda çok fazla farklı flow var.
Çok dost kaybettim ve çok yol kat ettim, içine ne sığdırdı bu koca dünya.
Buna Batuflex'in en iyi klibi demişler. Bana göre Batuflex'in en iyi klibi değil. En iyi klibi değil. Bunu yorumlayacağım şimdi. Böyle mi gidiyor klip? Tamam, güzel. Bu arkada gitsin klip. Yani bana göre en iyi Batuflex klibi değil. Yani İllegale sanki biraz daha prodüksiyonluydu. Kızlar vardı, arabalar. Ya bir fena değildi. Tabi oradaki dans kategorisini hiç beğenmemiştim. Çok uyumsuzdu kanka. Burada bir güzel bir hikaye var. Bence Batuflex'in ya şimdi tabi bütçe olarak fazla harcamamalarını da anlayabiliyorum. Artık eskisi gibi rap'e çok ilgi yok kanka. Bir klip çekecekleri zaman hayvan gibi para verecekler ve bu parayı verdikleri de yani çok eksi olacak, bir artısı olmayacak bro. Kliplere sağlam bir yatırım yaptıkları zaman eksi tarafları da çok, yani çok nadir görebilirsiniz. Ben Batuflex'ten halen çok güzel bir klip bekliyorum. Umarım bu sene daha böyle gerçekten prodüksiyonlu, daha değişik bir klip bekliyorum. Bu da kötü değil ya. Farklı sahne, biraz daha doğal bir klip olmuş bakıldığında. Ama en iyi klip olduğunu düşünmüyorum Batuflex'in. Bence daha iyi klipleri vardır. En iyi çıkış yapan rapçi bu sene Batuflex olabilir. Biliyorum bak, amcalar geldiğinde Batuflex'in çıkış yakaladığı, herkesin tanınmasına sebep olan, belki kariyerinde gerçekten ivme yakaladığı Amca şarkısı olsun. Birçok şarkı Batuflex'i yükseltti. Sonra dalgayla ilerledi. Yeniden çıkış yapan rapçiler kategorisine girer mi bilmiyorum ama yani bu sene Altın Kelebek ödülü olduğunda ya da farklı bir ödül kategorisinde Batuflex'in bence bu sene ödül alması gerektiğini düşünüyorum. Bak çok erken konuştum şu anda ama bomba gibi geliyor. Yani gerçekten ikide iki gayet güzel, içi dolu şarkılar ve en iyi çıkış yakalamasını beklediğim rapçilerden biri Batuflex olmalı dediğim gibi. Benim tahminimce bu şarkı en az on beş milyon dinlenecek diye tahmin ediyorum. TikTok'ta iyi P R yapsalar sonra zaten radyolarda da bu çalınır şarkı. Çok fazla hani sansür gerektirecek şeyler de paylaşılmamış. Gayet arabalarda dinlenecek. Onun üzerinden ben sekiz veriyorum kankalar. Yorumlara bir şey sabitledim. Ona da kendi puanlamanızı yapabilirsiniz. Hepsini okuyorum zaten. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin ve bay bay.